Ben hiçbir hanıma hiçbir şekilde müdahalede bulunmam. Hiç saygı uyumaz. Neden? Mesela bak Güneydoğu'dan falan benim canlarım geldi buraya. Gördünüz. Bura doldu. Hepsi çarşaflı. Ben yani niye çarşaf giyiniyorsun demem. Öyle inanmış, sokakta kendini güvende hissetmemiş, çarşafıyla gelmiş, saygı duyuyorum. Başörtülü çok fazla hanım kardeşim var yani yüzlerce. Hepsine saygı duyuyorum. Ya açın başınızı demem. Açık olan da başını kapat demem. Öyle şey olmaz yani. Ya biz Müslüman aleminin aydınlık yüzüyüz.
Maşallah.
Müslüman aleminin onuruyuz biz. Bağna simsiyah bir dünya görünüyor. Bazı yerler gri, bazı yerler beyaz ama genellikle simsiyah görünüyor. O siyahlığın içinde biz bir güneşiz, bir nuruz, aydınlığız. Ve İslam alemine yönelecek nefrete karşı kaleyiz.
Maşallah.
İslam alemine yapılacak saldırılarda bir suruz, Sedd-i Zülkarneyn'iz.
Sungur abi demiş rahmetli sizin için. Sed-i Zülkarneyn oldunuz diye inşallah.
Ya o durduk yere söylemiyor. Bediüzzaman'la görüşmeden konuşmaz o.
Evet.
Bediüzzaman ben sen sağ aldığın müddetçe hep senin yanında olacağım demiş Bediüzzaman. Seninle yaşayacağım, seninle de öleceğim demiş. Yani Sungur abinin vefatından sonra Bediüzzaman da dünyayla bağlantısı o anlamda kesti yani. Cenab-ı Allah'tan ona bir lütuf. Sürekli yanında olacağım demiş Bediüzzaman. Allah'ın izniyle. Bediüzzaman ne dediyse yapıyor. Hayatım hayatınla son bulacak diyor. Hayret ya, beni o camide gördüğünde cübbeyle içeriye girdi. Başında takkesi, onun bir deve tüyü takkesi var. Doğrudan bana yöneldi. Selamun aleyküm kardeş dedi. Aleyküm selam hocam dedim. Adın ne senin kardeş dedi. Adnan hocam dedim. Soyadın ne dedi? Oktar dedim. Hemen cebinden bir küçük bloknot çıkarttı, kalem çıkarttı. Böyle uzunca bir hesap yaptı. Sonra hocam dedim biz nur talebesi mi olacak dedim Mehdi dedim. Yok dedi, nur talebesi olmayacak. Nasıl olacak hocam dedim. Bambaşka olacak dedim. Böyle ellerini açtı. Maşallah. Biz İslam aleminin aydınlık yüzüyüz. Masonluk da bizim sayemizde set olduk. Durdu Müslümanlara karşı. Tapınak şövalyelerinde de aynı şey oldu. Gizli derin dünya devletinde de aynı şey oldu. Yoksa İsrail bayağı kararlıydı mesela İran'ı vurmaya. Yani.
Siz söyleyince vazgeçtiler.
Tabii canım, dünya savaşı çıkıyordu.
Size sordular hatta yani hocam.
Ya ay vurabilir miyiz dediler.
Tabii evet.
Biz hepsini vuracağız dediler. Tahran'ın şunu bunu her yeri vuracağız dediler. Yani bütün nükleer tesisleri falan yerle bir edeceğiz dediler. Ben burada zor ikna ettim. Ya bayağı uzun, 1,5-2 saat konuştum.
O Ehud Barak'ın açıklaması var. Geçtiğimiz günlerde yayınlandı medyada hocam. Sizin o konuştuğunuz tarihi veriyor. Biz İran'ı vuracaktık diyor. Nedense diyor şu yılda vazgeçtik diyor.
Sanhedrin Mahkemesi Başkanı geldi buraya. Konuştuk. İkna oldu.
Evet.
Yani özür dilemeyi de asla düşünmüyorlardı, kabul etmiyorlardı. Ben Tevrat'tan delil göstererek ikna ettim. Tamam dediler, biz o zaman konuşacağız dediler. Gidip benim konuşmamdan 48 saat sonra özür dilediler.
Evet.
Paranın miktarını da ben söyledim burada.
Söylediniz, evet.
Onda da anlaşamıyorlardı.
Tabii onda da anlaşamıyoruz. Miktarını aynı miktarı benim söylediğim miktarı açıkladılar.
Evet. Maşallah.
Tabii.
2011'de Gazze'ye karadan gireceklerdi. Tankları yığdılar. Siz onları çağırdınız. Hemen vazgeçtiler.
Sakın dedim karadan giriş yapmayın dedim. Sakın yani.
Mehdi için dua edin dediniz. Hemen dua ettiler.
Tabii toplanın dedim.
Evet.
O ağlama duvarının önünde.